Özgür Maral. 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 Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Maral, Yalnız Kurt Özgür Maral. Yine iqoption firmasındayız ve size şu an güzel, mükemmel bir yöntem göstereceğim. Daha önce bunu anlatmıştık. İşe yarar bir yöntem. Tek yapmanız gereken burada on beş saniyeyi açmak. Bu yöntemi daha önce göstermiştim. Az sonra bunun ayrıntılarını göreceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız olma, olmayın <laughs> diyorum, pardon. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bize destek verebilirsiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Özgür Maral, Yalnız Kurt. on yıldır buralardayım. Yalnız başıma takılıyorum dağlarda. Tek dostum gökyüzü ve yıldızlar. Bir de beni seven dostlarım. Yani sizler. Çok teşekkür ediyorum kanalıma destek olduğunuz için. Evet, şimdi bu mükemmel yöntemi beraberce göreceğiz. Mükemmel dediğime bakmayın. yüzde yüz para kazandıracak bir şey bulursam ee, o dağlarda yaşamaya de- devam ederim ama o dağda çok güzel bir lüks konut villa yaptırırım herhalde. Ama büyük oranda işinize yarayacaktır. Bunu template haline getirmiştim. Şurada e, Awesome üçlü. üç tane Awesome açıyorsunuz. Biri beş, biri yedi, biri dokuz. Awesome nerede? Awesome nerede? Awesome nerede? Awesome nerede? Neredesin Awesome? Özgür abi. Ya Murtaza abi yine mi sen ya? Allah sok kafanın içerisi. Seni insanlar istemiyorlar, anlamıyor musun? Özgür abi. Ya sus be git. Allah Allah. Adam bak gelmeye çalışıyor. Siz istemiyorsunuz diye adam bir türlü çıkıp burada yayına katılamıyor. beş. Önce beş tak. Sonra dön tekrar aç. yedi tak. Sonra dokuz tak. Açtınız üç tane. on beş saniyede tutuyoruz. Şu an burada yatırım imkanımız yok. İki tane şansımız var. Ya bunu tercih edeceğiz bir dakikada ya bunu. Şu an diğerleri çalışmıyor. Peki euro dolar yüzde seksen beş ödemesi var. Hemen giriyorum oraya, hiç affetmeyeceğim. üç tane kırmızı yandığında aşağı doğru.
aşağı doğru. Yok, üç tane yeşil yandığında yukarı doğru yatırımları gerçekleştireceğiz. Benim adım Özgür Maral. Benim anam avrat. Arkadaşlar, bir şeyi anlatıyorsak mutlaka daha önce denenmiştir. <clears throat> Ve sonuç alınmıştır falan filan. Nasıl yapıldığını gösterdim. Yalnız Kurt Özgür Maral iş başında işte geldi. Yeni mum açılışına bakacağız şimdi. Açtı, görmedik ama işte açtı. Hemen girdim. üç kırmızı yandı. Bunun boyutları ne kadar yüksekse o kadar da şansımız yüksek olabilir. Arkadaşlar evet. Video altında yorumlarınızı bekliyorum. Katıl butonumuz yok ama yine de siz bana katılın. Bir parmak hareketidir tık abone olursunuz ve Özgür abinizi sevdiğinizi gösterirsiniz. Videolarımızı paylaşın mümkün olduğu kadar sosyal mecralarda. Like atın. Yeni abone olacaklar da bildirim zillerini lütfen açsınlar. Kıymetli arkadaşlar. Böyle yöntemleri size göstermeye devam edeceğiz. Ne yapıyorsun Özgür? Büyük büyük giriyorsun. Ne yapıyorsun babacığım ya? otuz. Son yedi saniyede alır. Gol olur. Olmadı gol. Biz gol olduk. Yeni kırmızılara bakacağız. Düşük bir seviyede ama yine kırmızı açtı. Mum ne kadar büyük olursa çivisi o kadar daha iyi olacaktır. Bakalım ne olacak. Biri beş hızında, biri yedi, biri dokuz. on beş saniye ve sonucu ısrarla bekliyoruz. Yalnız Kurt, Özgür Maral. Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Ve işte geldi. Tekrar ona döneyim ben. Şimdi bu her on beş saniyede bir açacaktır. Onun için çok beklemeye gerek yok. Yani en iyi aşamada girebilirsiniz. Bak, yeni mum açtı. Ben kaçırdım. Kırmızıydı. O da muhtemelen kırmızı aşağı iniyor. Bakın. Özgür Maral. Ah Özgür Maral ah. Bu arada abone sayımız yirmi bini geçti. Hepinize sevgi saygı sunuyorum bunun için.
Mi acaba? <laughs> Geçti mi acaba? yirmi bini geçmedi de. Umarım geçecek. Sizin desteğinizle ve katkınızla. Yeni mum açtı. Hemen girdik. Yani on beş saniyede geçti. Yeni bir yer açtı. Evet. Yalnız kurt Özgür Maral dağlarda tek başına yaşıyor. Tek başına avlanıyor. Kimseye bir minneti yok. Kendi başına yapıyor. Kendi başına kazanıyor. Kendi başına kaybediyor. Tek dostu gökyüzü ve yıldızlar. Bir de onu seven dostları. Yani sizler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada film biraz koptu çünkü yeşile döndü bir anda. <clears throat> Kayıp mümkün. Bir dahakini biraz daha yüksek gireceğim bu sefer. Bakalım neler olacak neler. Tabi yine de gelebilir, dönüp gelebilir. Bu da böyle bir yol. Yeşiller. Kayıp. Aç. Yeşil. Öncekini on dolar koymuştuk. Bunu otuz. Yeşiller açmaya devam ediyor. Yeşil yeşil çiçekler açıyor. Benim anam avrat. Bu bir eski atasözüdür. Bilmiyorum bilir misiniz? Eskiler biraz daha bilir. Yani alnına, alnının açık olduğunu, doğru söylediğini belirtmek için kullanılır. Yusuf abi bugün buralarda yok. Çünkü yok, yüksek rakamlar girmiyorum. Bazı videolarda çok yüksek girdiğimi görüyorsunuz. Son beş saniyede. Tamam. Bekleyelim. Girseydik kazanacakmış oysa. Bakın. Üste doğru gitti.
Bu arada çayımızı yudumluyoruz, yanlış anlamayın. Çay sever olduğum beni tanıyan herkes bilir. Hadi be yavrum, hadi uğraştırma bizi, hadi. Hadi bebeğim. Daha bir dakikaya da yeni girdi. Nasıl olduysa geç mi girdik? Erken mi girdik? Nasıl olduysa bu. Eyvah. yüz dolara çıkardım. Evet. Kazançla kapatmış olduk. yüzde yüz bir yöntem değil, denenebilir. Altta hemen demo linki var bu arkadaşın. Açabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yalnız Kurt dağlara dönmeye devam edecek. Ay ışığı var bugün. Ve dağlar beni bekler. Hoşça kalın arkadaşlar.
Özgür Maral. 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 Maral.